Arkadaşlar merhaba. 2 Ağustos 2023 şirketlere ait haberleri bu kanalda sizlerle paylaşıyorum. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Kontrolmatikle ilgili bir haber bugün saat 14.58'de paylaşıldı. Burada özet bilgi: iştirakımız Mint Elektrikli Araç AŞ'nin bağlı ortaklığı Teknovus Şarj Teknoloji AŞ'nin şarj ağı işletmeci lisansı başvurusu hakkında. Haberdeki açıklama şöyle. 2022 yılında Eskar Filo Kiralama Hizmetleri AŞ ile güç birliği yaparak %40 oranında ortaklığımızla elektrikli araç kiralama ve paylaşım teknolojileri konusunda faaliyette bulunmak üzere kurulmuş olan Mint Elektrikli Araç Teknolojileri AŞ'nin %100 bağlı ortaklığı olan ve elektrikli araçlara elektrik enerjisi temininin sağlanması teknolojileriyle ilgili her türlü faaliyette bulunmak amacıyla kurulmuş olan Teknovus Şarj Teknolojileri AŞ, ülke genelinde şarj ağı işletmeciliği faaliyetlerine yönelik 49 yıl süreyle şarj ağı işletmeci lisansı almak için Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na 1 Ağustos 2023 tarihinde başvuruda bulunmuştur. Kamuoyuna ve yatırımcılarımıza saygıyla duyurulur demişler arkadaşlar. Kontrolmatikle ilgili bu haber saat 14.58'de paylaşılmış. Kontrolmatikle ilgili kanalda en son sizlerle neler paylaşmışız onlara da bir bakalım. Sonra grafiğine bakalım. Kontrolmatik 44.7 milyon dolar yeni iş aldılar. Burada 19 Temmuz'da 1.2 milyar TL yapıyor arkadaşlar. Kontrolmatik yatırımlar ve gelecek planları 24.06.2023'te paylaşmışım bunu. Birlikte kazanmaya devam edeceğiz Kontrolmatik. Kontrolmatik de güzel bir tesisin açılışını bu ay yapacak arkadaşlar. Yakında muhtemelen KAP'a açıklama yaparlar. Kontrolmatik'in şöyle bir bakalım. Bu tesisle ilgili ne zaman haber yapmışlardı en son? Finansal duran varlık edinimi var. Böyle özel durum açıklaması var mı? Şurada bakın. 25 Temmuz'da Pomega açılış töreni denmiş. Bu bekleniyor arkadaşlar. Açıklama şöyleydi. Bu haber 25 Temmuz'da paylaşılmıştı. Bağlı ortaklığımız Pomega Enerji Depolama Teknolojileri Türkiye'nin ilk özel sektör yatırımı olan lityum iyon pil hücresi Giga fabrikasını hizmete açıyor. Açılış töreni Türk sanayi ve enerji dünyasının kamu ve özel sektöründen en önemli karar vericilerin katılımıyla 29 Ağustos Salı günü Ankara Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde yapılacaktır. Tören organizasyonuyla ilgili detaylar ilerleyen günlerde paylaşılacak. 29 Ağustos Salı günü açılış yapılacakmış arkadaşlar.
Kontrolmatiğe bir bakalım. Bugün tavan olması lazım. Evet, KONTROLMATİK 228.9 TL'de bugün tavan yapmış. Yani şurada çanak, şuradaki düşüşü kurp dersek bir çanağın boyuna bir bakalım. Kontrolmatikte hedef nereler olabilir? Ve şu çanak boyu kadar bakalım gider mi? Şurayı baz alalım. Evet, Kontrolmatik'te buralar 335 TL. Yani çanak kurp formasyonu eğer gerçekleşirse şu anki fiyatlardan itibaren ne kadar daha çıkması lazım? %46 daha potansiyeli var gözüküyor. Umarım hayırlı olur. Şu anda indikatörler olumlu gözüküyor. Zaten KONTROLMATİK şurada Golden Cross'ta olmuş. Hissenin fiyatı 182 TL'de Golden Cross olmuş. Ben bu hisseyi bu yıl içerisinde 148 TL'deyken katı tarafındaki üyelerle paylaşmıştım. Yani 148 TL'den itibaren bu hissede ne kadar yükselme olmuş ona bir bakalım. Şu anda %54'lük bir kazanç Kontrolmatik'te var. Yani bizim tecrübemize inanıp güvenip alan oldularsa bir kazanç şu anda Kontrolmatik'te olmuş. Umarım bundan sonraki süreç daha iyi olur. Bir de dolar bazlı bakalım. Evet, dolar bazlı da KONTROLMATİK sanki Golden Cross olacak gibi gözüküyor. Dolar bazlı da indikatörler olumlu. Dolar bazlı tabi zirve 17 Kasım 2022'de 12.3 dolar görülmüş. Şu anda 8,5 dolardan fiyatlanıyor hisse. Yani zirveye gelmesi için bunun %45 daha yükselmesi lazım. Yani dolar bazlı görünüm olumlu. Evet, KONTROLMATİK ile ilgili hem kapta paylaşılan haberi hem de son güncel grafiği sizlerle paylaşmış olduk. Bu videoda anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoların açıklama kısımlarında kanala yüklediğim en son videoların linklerine ulaşabilirsiniz. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.